Gençler merhaba. Buradan Görkem Şahin. Şaka şaka. Oğlum silgi. Allah kahretmesin. Şimdi dümenden kendimi anlatacağım ama bu şekli sevmediğim için silmem lazım öncelikle. Öncelikle Yoshika Kagira. Hocam bu bizim ince bağırsağımız olsun. Tık tık bak bak tık tık. Şöyle bir ince bağırsak çizdik. Şimdi bu ince bağırsak ama olabildiğince renkli çizmeye çalışacağım. Bu kanı temsil edecek. Lenfler yeşil renk olur. Mavi de bir şey olsun işte. Şimdi hocam şuradan şöyle bir emcükleyen abilerimiz var. Bunlara kılcal damar diyoruz biz tabii ki. Mesela bu bizim sindirim kanalımız. Şu mesela ince bağırsak diyelim şöyle. Sindirim kanalı. Mesela buradan ne gelir abi? Ne emilir daha doğrusu? Glikoz emilir. Amino asit emilir. İşte su mu falan da emiliyor herhalde. BC de emiliyor. Onlar emiliyor işte abi buradan. Bir de şuradan abi. Şilomikron tarzı böyle yağ asitleri falan gliserolumsu şeyler. Bunlar da şöyle, tamam mı? Şimdi abi buradan şöyle gidiyor ama bunları da şöyle yapmayalım. Bunu böyle kalanını şey yapalım. Önce karaciğer. Burası karaciğer. Burası kapı toplar damar. Buradan karaciğer toplar damarı. Karaciğer toplar damarından şöyle abi. Yok. Şöyle biraz daha gidelim. Tamam. Çok kötü çizdim ya. Biraz şunu az daha <laughs> büyütemedim. Salak mısın oğlum sen ya? Sanki yer bitti ya. <laughs> Ya geri zekalı da çizemedi. Tamam. Öl ya. Çok sarı. Çok sarı. Çok sarı ya. Ama bu ressamlar ne kadar zeki adamlar ya. Hı. Allah kahretmesin. İşte mükemmeliyetçilik ne abi? Abi. Ya da salaklıktan da olabilir. Karaciğer toplamadan bunlar gidiyor abi işte. Burası kalp tabi. Buradan da işte adek madek geliyor işte. Şurada böyle bir göğüs lenf damarları falan. Şuradan sonra Pegasus sarnıcı. Kanatlı Pegasus. Ondan sonra abim göğüs lenf kanalı falan. Ondan sonra da skat. Sol köprücük alt toplarda ama bu böyle gidiyormuş tabi. Böyle. Şuradan kana karışıyor abi. Şurası artık kana karıştığımız yer. Kana karıştığımız yeri de şöyle yapalım. Şöyle. Buradan gidiyormuş. Bak şurası da üst ana toplar damar. Burası da dur şurası var ya. Şurası alt ana toplar damar. Şurası üst ana toplar damar. Tamam.
Buradan gelenler lenf düğümü, peke sarnıcı, göğüs lenf. Hatta üzerine yazayım ya. Lenf damarı, peke sarnıcı. Burası daha bir şey olsun işte. Göğüs lenf kanalı. Göğüs lenf kanalı. Bunlar sol köprücük artı toplar damarda buluşuyor. Kana karışıyor bunlar. Skat. O da üst ana toplar damar. Üst ana toplar damar. O da alt ana toplar damar. Tamam. Bunlar da kalbin sağ kulakçığına gidiyor. Şimdi bunu yaptık. Fakat bunun haricinde sindirimden gelen mineraller haricinde, işte mineral demeyeyim de işte cart curt bilmem ne haricinde bizim vücudumuzun sağ tarafından gelenler de var. Mesela benim sağ kolumdan gelenler de var. Onlar da abi nasıl biliyor musun? Hemen şöyle çizelim. Arkadaşlar ileride biyokimya okuyacaklar için <laughs> biyokimya okuyacaklar için çok güzel bir soru var. Yıldızlar yıldızlar. MEB kitabı buraya değinmiş arkadaşlar. Normalde baba biyoloji kitapları buraya hiç girmez fakat MEB kitabı bir artistik yap. Şöyle çiz hocam. Tamam. Bak şunlar hep şöyle şuraya geliyor abi. Kalbi nasıl çizecek biliyor musun? Kalp pembe olsun. Gerçi şurası sol köprücük alt toplar damar. Oradan şöyle maviye geçecek. Renklerle aklımda daha iyi kaldığı için şöyle renkli yapmaya çalışabiliyorum olabildiğince. Sonra şuradan da şöyle kalbin şeyine geçecek. Tabii şurası da şey olacak. Sağ kulakçığı malakçığı ayırdık. Şuradan karaciğer falan. Karaciğeri nasıl yapalım ya? Karaciğer de şöyle olsun. Karaciğer az önce siyah, siyah ne ya? Şöyle. Tamam, burası karaciğer falan. Onun haricinde lenf şeyleri şu kafamdakiler de şuraya gelecek. Kafamda şaka şaka, öyle bir şey yok. Bağırsak bacaklardan, ha, bacaklardan gelen de şeymiş abi. İki bacakta. Aynı şey bu arada. Şu şey. Tamam. Bunların hepsi burada karşılaşıyor. Gerçi önce göğüs lenf kanalıymış lan. Göğüs lenf kanalı dediğimiz yerde herhalde şurası. Şurada buradan birleşiyor. Şurası biraz yanlış olmuş.
Şurası göğüs lenf kanalı olsun. Bunların hepsi sol köprücük alt toplar damarı. Şurada buluşuyor. Ondan sonra oradan üst ana toplar damara geçip öyle iş yapıyor. Bir de vücudumuzun sağ tarafın, sol tarafında, sağ tarafında olanlar var. Şeyler var işte. Şuralar. Göğsün şuralar falan. Bunlar da abi sağ köprücük alt toplar damardan. Yani şunlar şöyle geliyor. Şöyle. Buradan kanat karışıyor. Bu aynı zamanda kırmızı renkmiş o zaman. Kana karışıyor. Kana karıştığı an bunlar da karışıyor. Bunlar abi önce şurada buluşuyor. Üst ana toplar damarda buluşuyor. Kana karıştıktan sonra. Sonra beraber sağ kulakçığa giriyor. O önemli. Tamam böyle yani. Şimdi ve son olarak şurada kısmı biraz daha büyüterek çizmek istiyorum. Şöyle şey yapayım. Son bir defa. Şimdi abi üst ana toplar damardan mı? Pardon, üst ana toplar damar şu. Fakat öncesinde şey yapmak istiyorum ya. Şöyle bir ayırmak istiyorum. Bak burası üst ana toplar damar. Burası sol köprücük alt toplam şey sağ köprücük, sağ köprücük skat. Bu da sol skat. Skat toplar damar. Buraya abi lenfler geliyor şeyden, uzaklardan. Şuralardan göğüs lenf kanalları var abi böyle uzaklardan böyle şey falan falan. Tamam. Aşağıdan da şey geliyor. Bunu da nasıl yapayım? Bunu da şunu yapayım. Alt ana toplar damar. Şurası da üst ana toplar damar. Onu da yazalım. Alt ana toplar damar. Şurası da üst ana toplar damar.
Aziz Allah şefaat. Oğlum korktum lan, ezan şeyi okundu. Hani <laughs> yatsı ezan niye? Makamı farklı. <laughs> İmam şeyi uzatarak okuyunca bir korktum, o kıyamet koyuyor falan. Bu aşağılardan da şeyler geliyor işte. Karaciğerden falan geliyor. Karaciğer içinde hatta bir kahverengi rengimiz var. Kahverengi rengi. Rengi rengi. Rengi rengi. Tamam. Hatta abi elim değmişken son olarak şöyle bir şey de çizeyim. İnce bağırsağı da çizeyim. İnce bağırsağımız turuncu renk. Bunu biraz da kırmızı renk yapak. Kılcal yani. Lenf şeyinde abi şuradan şöyle. Tamam. Şimdi velhasıl kelam. Burada 3 tane soru var. Gençler merhaba. Burada 3 tane soru var. <laughs> Ay. 1. Buradan bir tane şeyimiz olsun abi. Renk kalmadı ya abi. Renk kalmadı. Neyse renksiz anlatacağım. Şurada bir şeyimiz olsun. Ne bileyim, glikozumuz olsun. Buradan da bir yağ şilomikronumuz olsun. Protein kılıfla sarılı cartçurt. Onlar ilk başta nerede karşılaşır? Sağ kulakçıkta karşılaşır. Bak görüyor musun? Bu üstten geliyor, şuradan geliyor. Onun haricinde şunu biraz daha şey yapayım da. Uf, o ne lan? Sanki çok şeydi işte. Onun haricinde besin emilim hakkında konuştuk işte monomer. İkinci olarak başımızın... Aa, gerçi şeyi çizmeyi unuttum lan. Da, bir de şu taraflardan gelenler var. Onlar tabii nerede karşılaşıyor? Sol köprücük altı toprağında karşılaşıyor kimisi. Kimisi de şuradan gelip şuradan karşılaşıyor. Burası baş sağ kısmı. Burası sol baş falan. Bacaklar yine şeyden. Şöyle çizelim. Bacaklar şeyler birlikte geliyor. Mesela sol bacak, sağ bacak hepsi beraber şuradan. Onun haricinde başımızın sağ kısmı mesela şuralar. Onlar şeyde buluşuyor. Önce göğüs kanalına sağ tarafta, sağ tarafta yani sol taraftan yani daha doğrusu sağ taraftan gelen sadece sağ köprücük alt toprağından gelen sadece sağ kolumuz ve sağ başımız falan filan. Onlar buradan geliyor. Onlar beraber toplar damarlara buluşuyor. Yani aslında lenf kılcallarının kana karıştığı yer köprücük alt toplar damarlar. Hani sol köprücük alt toplardan da diyebilirsin. Mesela örneğin bacaktan gelen bir kan, lenf sıvısı ilk baş nerede karışır? Sol köprücük alt toplar damarda. Ama mesela atıyorum sağ kolum o sağ köprücük alt toplarda ama genel olarak köprücük alt toplar damarlarda. Bu da ayrı bir soru tarzı. Bir de üçüncü olarak Lenf sıvısının kana karıştığı ilk yer onu dedik. Besin dedik. Bir tane daha vardı lan. Neydi lan? Hmm. Heh. Sağ bacağımdan pardon sağ başımdan gelen, yani şurasından gelen bir şeyle şurasından gelen ya da ne bileyim şuralardan gelen bir şey ilk başlarında karşılaşır. Onlar da üst ana toplardamarda karşılaşır. Çünkü hani sağ ve soldayken hala bak karışmış değil. Hani çünkü şurada ve burada hala karışmış değil bak. Bunların ikisi aynen üst ana toplardamarda karşılaşıyor. Bir de o var aynen. Besin emilimi sağ kulakçıkta. Kan kılcalları ilk baş köprücük altı toplar damarda karşılaşıyor. Kan kılcalları kan ilk baş kanla karıştığı yer daha doğrusu söyleyeyim. Eğer vücudun çoğu kısmı işte sol köprücük altı toplar damarda. Belli şu iki kısım da sağ köprücük altı toplar damarda. Onun haricinde de bir de son olarak bizim şu kısmımızda şu kısımlarımız nerede karşılaşıyor? Köprücük altı toplarda değil, üst ana toplar damarda. Tamam mı? Tamam. Bitmiştir. Lenf sistemi bitmiştir. Falan filan. Esenlikle günler.